Merhaba amına kodumun insanlar, şey arkadaşları. Hepinize merhaba arkadaşlar. Corlette unvanını alıyorum. Almaya çalışıyorum işte, ne bileyim ne. Lafı uzatmadan ben maça gireceğim çünkü çünkü arkadaşlar sinirlendim yani. Tövbe tövbe Allah'ım ya Rabbim ya. Ya herkes bana saldırıyor ya. Bu nasıl harita ya? Harita yaptınız, harita namına korum ya. Bak internete bak ya. Her yerde adam çıkıyor arkadaşlar. Ben nasıl bir şey yapayım, maç kazanayım. Allah Allah. Amına kodumun katilleri. Oy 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 oy. Neyse hadi görüşürüz. Mortis. Hadi Allah'a emanet kardeşim. Mortis. <laughs> Mortis sal beni. Mortis sal. Mortis ne olur sal. Mortis. Mortis. Siktir git, tamam hadi git. Tamam lan hadi git lan. Git lan. Lan ağzına sıçtığımın çocuğu niye sal? Ağzına sıçtığımın çocuğu. Ağzına. Ya. Ben böyle oyunu var ya siker atarım ya. Vallahi ben böyle oyunu siker atarım ya. Şurada ünvan kazanacağım. Üf, çok sıcak zaten, hava kırk derece. Götüm yandı, götüm götüm. Abu kalk beni salar mısın kardeşim? Kalk beni sal kardeşim. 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 Uf. Yeah. Yeah. <laughs> Sal beni ne olur. Amına kodumun koltuğu. Amına amına yolunu siktiğimin koltuğu. Ben şurada da şey var. Ya ben bunlardan çektim de benim ya. Bunlardan çektim de. Şu anda sekiz kişi var arkadaşlar. Evet. Şuna saldırsam mı ki? Sen diye. Çocuğu ya. Amına kodumun çocuğu ben diye. Amına kodumun çocukları ya. Yıldıracağım şimdi ya. <laughs> Ya mal. Neyse arkadaşlar, şimdi toksiklik toksiklik yapacağım. Evet bakın, onları delilendireceğim. <laughs> Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Orospunun verdiği. Hey, kaç kaç kaç. Tamam tamam Edgar hadi git. Tamam Edgar. Orospunun sıçtığı seni. Lan git lan. Ye, tövbe estağfurullah, kaçtım. Kaçamamışsın. Allah benim belamı vermesin ya. Geber lan Edgar. <coughs> Ya niye maç kazanamıyorum ben ya? Ben niye maç kazanamıyorum ya? Niye hayatta hiçbir şey doğru gitmiyor? Anne, bebeğim. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum.
Götümü siken yok mu? Geleni siktiğimi pezevengi. Orospu çocuğu. Arkadaşlar herhalde bu videoda yani şey yapamam, doksan yapamam. O yüzden benim doksan yapmayı beklemeyin arkadaşlar yani. <laughs> Neyse hadi siktir git. Hadi lan bak git orospunun. Ya keşke çatmasaydım ya. Uuu. Testo Taylan. Ajdar. Niye herkes bana saldırıyor ya? Testo Taylan ne yapacağım şimdi? Oha Testo Taylan. Lan doğru internet. Ya şaka mısın ya? Abi internet dondu ya. Ya bu ne ya? Ya böyle oyunu sikerim ama ya. İnternet niye gitti ya? Ya bir oyun oynatmadılar ya. Bunu siktiğimin interneti. Amının yolunu siktiğimin yolunu siktiğimin interneti vay. A amcının yolunu siktiğimin internet. Lan belası internet. Allah'ın cezası internet ya. Ben böyle interneti sikerim. Allah'ım ya. Ay amına koydum oyunu vay. Ağzına sıçtım oyunu vay. Lan git lan seksen beş yapacağım lan. üç tane maç kazanacağım. Ay bir daha oynamayacağım. Amına koydum oyunu ya. Böyle oyunu sikerim ya. Götünden sikerim. üç tane maç kazanacağım. Bilmiyorum kazanırım. Bak hele şu internete. Allah'ım ya. Sıfır heves ya. Rabbim da götüne koydum oyunu. Allah'ım ya. Amını amının yolunu yolundan siktiğimin oyunu. İnternete. İyi internet. İnternetin götünü sikeyim. Çok kafalı. Vallahi şuraya pusacağım ben. Kimseye de zararım dokunmuyor. Şuraya pusacağım. Ben bak bir şey etmiyorum lan. Lan gelme. Lan benden ne istiyorsunuz? Ben ne yaptım size ya? Kaçtım vallahi. Şurada biri olabilir. Oh my god. Şurada durayım. Bak git bak kardeşim. Götünü siktiğimin. Bir maç kazandım.
<laughs> Oh, ama ama bacım git lan böyle bir internetten bir internet. Götünü siktiğimin o çocuğu var. İt bana saldırıyor. Bak hele götünü siktiğim. Bu da kodumun çocuğu amına koy. Star hediyesi açıyoruz. Ne çıktı? Dest ya destans destans verme ya. Hiç, ya hiçbir şey verme ya. Got kafalı seni ya. Ben böyle hayat sikerim lan. Telefon yanıyor zaten. Allah Allah. Allah Allah. Şuraya geçeceğim ya. Şöyle şurada oynayacağım kardeşim. Bunun götünü yolunu siktiğimin çocuğu. Çıldıracağım ya. Git abi ya. Of, onu amına koyduk. Allah Allah. Şu, bak şurada var ya şurada. Şuraya adam girdi. Amına koydum. Beni görünce beni giriyor. İşte beni ya ne diyorum ya? Türkçe ama ama. Bir de var ya İngilizce öğreneceğim diyorum amına koyayım. Sen daha ben daha Türkçeyi bilmiyorum ki. Bak hele şu internete. Şu internete koy amcının yolundan. Senin o götünü var ya. Konuşurken saldırdı ya. Götünü siktim ya. Patlayacağım ya. Patlayacağım ya. Uf, kafa atacağım şu. Neyse arkadaşlar, bir son iki maç daha kazanalım da. Götünü sikeyim o. Ben video dışında da oynayacağım. Sen dur. Ya da oynamıyorum. Lan! Ben onu almadan gitmeyeceğim. Siktir git lan. Var ya senin o, senin o anneni var ya o anneni, anneni, anneni neyse. O anneni var ya neyse. Kafayı yiyeceğim ya Allah ya.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Yemin ederim ya.
üç dört maçta oynayayım da arkadaşlar. Böyle. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Arkadaşlar benim bak. Sun ses yapmayın lan. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Nasıl öldürdüm diye sormayın size de mi? <laughs> Hadi lan iki kişi daha ölsün lan. Oğlum bak bu videonun altına bot iyi bakalım oynayışına iyi bakalım diye yazarsanız arkadaşlar siz var ya bulurum bak. Sizi bulurum.
Niye bot yazıyorsunuz ya? Niye bu kadar şeysiniz ya? Aptalsınız. Niye bot yazıyorsunuz? Bot yazınca elinize ne geçiyor? O bot yazdığınız parmaklarınız var ya, sokar teker teker sokar götünüze sokarım. Götünüze sokarım o parmaklarınızı. Parmaklarınızı götünüze sokarım. Alalarını siktiğimin evlatları. <laughs> Yes, hemen ölüyorum. Hemen ölüyorum hemen. Bakın bot yazanı var ya götünden sikeyim. Bakın bot yazanı götünden sikeyim. Götünden hem de götünden götünden. Bot yazanı var ya götünden sikeyim. Bot yazanı götünden siksinler. Bot yazanı var ya götünden siksinler. Ne koyayım? Bunu siktiğimin. Çıldıracağım ya. Şansım yok amına lan, dur lan. Bak ya. Şuradaki şeyi de alacağım. Burnum bokunu yediklerini evlatları. Bak. Bak. Git git lan. <laughs> Bakın nereye götürüsü görün bak. <laughs> Evet. Biraz pusacağım. Abo. <gasps> Mortis. Benim canımı bağışla. Benim canımı bağışla Mortis. Benim benim görme. Mortis. Canımı bağışla. Mortis. Mortis Cortis. İnşallah. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ya internet dondu tam. Tam saldıracağım zaman. İnternet niye denk getiriyor ya? Ne koyduğumu interneti var. Vay bunu siktiğimin interneti var. <laughs> Lan tam var ya ulti attığım anda denk getirdi ya. <laughs> Lan kodumun çocuğu var. Şu interneti gördü sen. İnterneti gördü. <laughs> İnternet buraya kaçtı. Vay göt vay. Vay götün çocuğu vay. Şuna bakalım ne ettiğine. Tamam kessene lan bir. Allah Allah. Bir maç daha kazanayım. Vallahi siktir olup gideceğim ya. Böyle şansı var ya. Kim izliyor lan beni? O izleyenin de götüne parmak sokayım.
Evet, biraz agresif. Hey, ay amına siktiğimin çocuğu var. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bir geri basayım da. Lan. Saça başa bak ya böyle. Uy. Uy. Ne oldu oy? Keleni siktiğimin pezevenk. Barış Manço olacağım herhalde. Lan! Lan! Arkadaşlar benden bu kadar yok kardeşim. Altıncı günden siktirin gidin ya. Böyle ben böyle konsepti sikeyim.